Evet, merhaba arkadaşlar. Yine heyecan dolu bir maçımızla beraberiz.
Hoş geldiniz.
Süper ikili baş başa bugün.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Evet Ömür Bey, hangi takımlar maç ediyor bugün?
Real Madrid'im, o da Barcelona.
Can mı abisinin canını yakacak, Ömür mü kardeşinin canını yakacak?
Hadi bakalım.
Başta kadro ayarlayalım.
Başta kadroları bir ayarlayalım.
Olur.
Altın Rüdiger.
Bu arada yorumlar yapın. Mesela nereye neyi koyacaksınız?
Ben kalecimi değiştireceğim.
Ben Mbappe'yi koyacağım oyuna.
Ben bir de Nico Martinez'i koyacağım. Kimi çıkarayım?
Sizin sesinizi ben duymuyorum ki millet nasıl duysun?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar ben şimdi Mbappe oyuna koydum. Altay Rüdiger'i oyuna koydum. Birazcık daha bakacağım. Hangisi daha güzelse onları oyuna koymayı düşünüyorum.
Arkadaşlar ben Inigo Martinez'i koydum. Dani Olmo'yu koydum. Ter Stegen'i koydum. Benimki böyle.
Arkadaşlar ben Rodrigo'yu koyacağım ama Rodrigo sağ, o yüzden sol kanat olduğu için, Rodrigo sağ ayak kullandığı için, Arda Güler sol kanat olduğu için o yüzden Arda Güler'i oyuna koyuyorum ve ben hazırım.
Hadi başlayalım.
Evet, heyecan dorukta.
Kim kime dumduma.
Hadi bakalım.
İki büyük takımın uzun süredir devam eden ve sonu da gelecekmiş gibi görünmeyen üçlü rekabetine bugün bir kez daha tanık
Ve maç başladı. Real Madrid karşı Barcelona.
Barcelona.
olacağız. Bol heyecanlı, nefesleri kesecek bir karşılaşma bizleri bekliyor. Evet, bu manzaraya alışığız. Tarihin en başarılı takımlarından birinin destekçileri yeniden bir arada.
Çok bastım ya.
Dünyanın dört bir yanındaki futbol severlerin gözü bugün bu statta oynanacak olan maçta olacak. Yani şartlar el verdiğince Mbappe!
Ve Mbappe!
Muhteşem bir gol!
Yes!
Ne?
Evet, bir kez daha sahnede.
Dokundu ama ya.
Nasıl bir yetenek olduğunu anlayınca artık şaşırmamaya başladım.
Kylian Mbappe!
Müthiş bir farkındalık.
Dokundu ama ya.
Yapması gerekeni anlayıp hemen harekete geçti.
Evet Gökhan, boşluktan faydalanma becerisini tam anlamıyla sergiledi. Dahiyane bir hamle. Senin de tahmin edebileceğin üzere atmosfer tamamen değişti. Neler yaşanacağını izlemek çok ilginç olacak.
Valverde. Valverde takım arkadaşlarından özür diliyor.
Doğru hamleyi yapmasına rağmen görülmediği için canı epey sıkılan arkadaşından özür dileyişini izliyoruz.
Vites yükseltiyor.
Hayır ya. Hayır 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 hayır.
Yüksek yerden bir kafa.
Hayır.
Offside'e yakalandı.
Offside'miş, Allah'tan gol olmadı.
Olsa da zaten offside.
Barcelona topu tekrar alıyor. Lamine Yamal. Çok güzel.
Hoppa. Hop. Gol.
Güzel sıçradı.
Raphinha.
Ve fark açıldığı gibi kapanıyor.
Raphinha.
1-1 olamaz ya.
Evet, 1-1.
Oyun analizinden çok daha önemli, muhteşem bir gösteri.
Ama kafa golü çok iyiydi.
Raphinha.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi.
Lamine Yamal'ın ortası.
Topu al, hücuma çık.
Raphinha'nın bitirişi.
Barcelona skoru eşitledi.
Oyuncular skoru hızlıca eşitlemiş olmanın neşesini yaşıyor. Keyifler yerinde.
Ve şut!
Hop. Hayır ya, defansa çarptı.
Çeyrek saati geride bıraktık.
Hop.
Ve müdahale geldi. Top boşta kaldı.
Ve korner.
Stadyumumuz
Oh!
Korner Real Madrid'in.
harika bir tepki aldı. Çok önemli bu.
Sonunda koruyorum arkadaşlar.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu.
Altı pas yapalım şöyle.
Kafa deniyor.
Kaleci Ter Stegen.
Güzel denedi. Her şey farklı olabilirdi.
Ter Stegen biliyorum hadi. Lewandowski indiremedi. Orta gelmedi.
Mbappe. Henüz ilk devrenin ortalarındayız. Kazananı tahmin etmesi güç bir mücadele izliyoruz.
Lamine Yamal. Yamal, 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 Yamal.
Taça çıktı.
Top Real Madrid'in.
Ve topu rakibe hediye ediyor.
Hop.
İlerliyor.
Lamine Yamal.
Lamine Yamal.
Yamal. Yamal orta.
Ve top havada.
Raphinha vuramadı.
Penaltı değil şu an.
Barcelona sağ kanadı çok güzel kullanıyor. Sağ şerit müsait resmen. Burayı rakibin zayıf noktası olarak belirledikleri açık.
Taç Barcelona.
Denemeye devam edecekler. Savunmanın iki seçeneği var. Ya rakiple ilgilenecekler ya da hedefiyle.
Barcelona.
Çok güzel bir atak. Kylian Mbappe gidiyor.
Büyük fırsat. Gol mü geliyor?
Kylian Mbappe.
Topu gole almak için acele etmeleri gerekiyor.
Faulü vermedi. Yapalım.
Etkileyici adımlar. İnanılmazız ama savunma bu seferlik izin vermedi. Başarılı hakimiyet. Zorlu bir mücadele oldu.
Ya hiçbir şey yok ya.
Yerde kalıyor. Karar faul.
Arkadaşlar şimdi bunu orta kafaya indirmeye çalışacağım. Haydi bakalım.
O şeyler öyle kolay olmuyor bu arada söyleyeyim.
Hakemin dikkatini üzerine çekti. Artık çok dikkatli olması gerekiyor.
Hadi vurdum.
Evet, şansının sınırlarını zorluyor.
Arkadaşlar.
Bir hataya daha düşerse başı belaya girecek.
Vurdum. Ama olmadı. Niye ama? Allah.
Tchouaméni.
Hayır gol. Hayır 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 hayır.
Lewandowski.
Gol! Barcelona golü buldu.
Maçı böyle çeviririz.
Başardılar.
Comeback yaptı ya.
Mükafatlarını alıyorlar.
Lewandowski.
Güçlü kontratak diye buna denir işte. Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdi.
Mbappe!
Ter Stegen.
Evet, kaleci çok güzel oynadı.
Kaleci harbiden çok güzel oynadı ya.
Resmen şov yapıyor.
Müthiş bir performans.
Ter Stegen.
Korneri atmam gerekiyor.
Kullanacakları ikinci korner bu.
Attırmayacağız.
Kısa oynamayı seçtiler. Alexander son vuruş.
Korner yine.
Çok
Tekrardan korner arkadaşlar.
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak.
Arkadaşlar izin vermeyeceğim.
Sen öylesin.
Ben öyle sanırım.
Kısa mesafeli oynuyor. Alexander Arnold.
Hayır ya.
Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Şut şansı.
Yes!
Ya şuna bakar mısın ya?
Yamal.
Tablasına adını yazdırmaya kararlı. Ama bu sefer de olmadı.
Tek eksikleri bitiricilik. Hücumlarının geri kalanının ne kadar iyi olduğunu hepimiz
Ne yaptı?
Ay yanlışlıkla bir şey yaptım.
görüyoruz.
Alexa kaleyi deniyor. Beşinci kornerlerini izleyeceğiz.
Oha! Yeter ya.
Ona bastım ya, şey yapacaktım, tekrardan kullanma yapacaktım ama yapamadım.
Vinicius Junior çok uzağa bakmıyor.
Kusura bakmayın arkadaşlar. Hayır.
Barcelona için kontratak fırsatı.
Ver geri, ver geri, ver geri.
Olmadı, topu kaptırıyor.
Bana taktik vermek yok.
Arda Güler kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. Geçmeyi başardı. Yani bu da bir seçenek. Kafayı çıktı.
Hayır be.
Ter Stegen.
Aa, ağlarla buluşturamadı.
Güzel güzel güzel.
Şık bir hareketti. Ceza sahasında pek çok seçenek vardı.
Vinicius Junior. Umut vadeden bir pozisyon izledik ama son pas hedefini bulamadı. Çok güzel fırladı.
Şuradan bir rövaşata yapsam çok güzel olurdu ya.
Büyük hayal kırıklığına uğradı.
Mbappe. Çok can sıkıcı bir durum oldu ya. Kaybedemem.
Bu arada Can babasının öcünü alıyor.
Boş kaldı. Seçenekleri değerlendiriyor. Başardı. Vurdu, gönderdi.
Hayır ya.
Ve neredeyse havalandırıyordu.
Babamın öcünü rahat alacağım.
Göreceğiz.
Çok dengeli ve kontrollü koştu ama kapanışı yapamadı.
Arkadaşlar babamın öcünü alacağım. Babamı 4-1 yendi, ben de onu 2-1 yendim.
Daha iyi paslar gördük.
Ya ne yaptın ya? Tamam.
Bellingham. Güzel bir pas geldi.
Bellingham çok basmış topa ya.
Geçici halinden memnun.
Çok vuruyor.
Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale.
Ya Lewandowski.
Açıkçası pek de sonuç beklenebilecek bir hücum değildi. Mbappe.
Defans hiç geçit vermiyor gerçekten.
Çok güzel okudu. Lamine Yamal.
Evet.
Bu hakem de her şey faul veriyor, yeter artık ya.
Açık bir faul.
Ama arkadaşlar fena kayıyor.
Ve sarı kart alıyor.
Çok fena kayıyor.
Sarı kartı yedi şimdi.
Baksana. Ne yaptın ya? O kadar hızlı bastı.
Bellingham. Vinicius Junior. Tavizsiz. Muazzam bir müdahale. Arao.
İlk yarı bitti.
Ve ilk devre tamamlandı.
İlk yarı 2-1.
Barcelona biz burada izliyor. Son golle beraber başardılar.
Evet arkadaşlar, yorumları alalım.
Mücadelenin ilk yarısı tamamlandı.
Arkadaşlar bence
Nefes kesici bir ilk yarı izledik. Yaşadığım adrenalini kelimelerle anlatmam imkansız.
Madrid biraz daha baskı yaparsa daha çok avantaj alabileceğini ben düşünüyorum atacaklar diye.
Akıl almaz pozisyonlar, muhteşem geri dönüşler, heyecanı tavan yaptığı anlar. Ne ararsa vardı bu devrede.
Ömür Bey.
Bakalım ikinci yarıda neler olacak?
Arkadaşlar bu maçı çevireceğim. Bu maçı alacağım. Bundan sonraki maçlarda da Can'ı hep yenip sonradan da hep en güzel oynayan ben oyuncu olacağım.
Barcelona devre arasını tek farklı önde tamamlıyor. Skor 2-1.
Bu maçı alacağım yani, Can'ın kaçarı yok.
Yeniden birlikteyiz.
Hadi
Bekle Can.
Görünüşe göre devre arasında
başarılar.
Hadi bakalım.
oyuncu değişikliği yapılmadı.
Hadi bakalım.
İsabetsiz bir pas. Evet, top ne yazık ki
Evet, karşılaşmada ikinci yarı başladı.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Durum 2-1.
Haydi bismillah.
rakiplerin arasında bitirebilecek.
Mbappe!
Abi Mbappe çok iyi
Çok ince görüyor.
Kylian Mbappe!
ya.
Skor bir kez daha eşit. Müthiş bir mücadele.
İnanılmaz bir azim ve ruh ortaya koydular. Kolları sıvayıp mücadeleye canla başla tutunan takımları seviyoruz. Koşulara da pasa da bayıldım. Savunmayı epey zorluyorlar.
Evet, skor yeniden eşit.
Lan yeter ya. Takip ediyor.
İlk düdükten önce de kararsızdım, şimdi de kararsızım.
Verdi oraya çok güzel pas.
Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı.
Ya niye bırakıyorsun? Çok güzel Kylian Mbappe tekrardan gidiyor.
Mbappe geçmeyi başardı. Mbappe
Mbappe. Oh, topa.
resmen hoşuna gitti.
Ya şu şanssızlığa bakar mısın ya?
Mücadeleyi sevdiği ortada. Rafinha soldan güzel
Gel buraya.
Ya gol ya.
koştu. Bu sefer bu kadar gelebildiler.
Sen öyle san. Orada Antonio Rüdiger var.
İlerlemenin yolunu buldu. Sert bir müdahale oldu.
Gol ya. Oo. Orada penaltı yapan pozisyonu penaltı vermiyor.
Ah, kötü düşüyor. Karar faul.
Oradaki yaptığım küçük bir müdahale hemen faul veriyor.
Ve hakem sarı kart gösteriyor.
Çok önemli bir müdahale.
Lewandowski topu korumakta görevliydi ama sıkı bir takip altındaydı.
Kaleyi imdada yetişiyor.
Oo! Bir daha.
Abi yok böyle bir şey ya. Yok böyle bir şey ya.
O nasıl vuruştu öyle?
Arkadaşlar beraber kalırsak taş makas.
Arkadaşlar çok güzel bir şut çektim. Top çok çok güzel vurdum.
Müthişti ya.
Tam direkte patladı top ya.
Şans.
Bence 30 metre vardı orası.
Faul.
Vardır baba, rahat vardır bence.
Evet, faul. Serbest vuruş kullanılacak.
Ya çok güzel vurmuştum. Aa, kırmızı kes.
Kırmızı kart.
Ya hayır ya.
Bir tane
İş tereddüt
İkinci sarı kırmızı.
daha sarısı vardı. Sarısı vardı. Kırmızı kart.
Üç tane kırmızı yedi.
İkinci sarı kart kırmızıya dönüşüyor.
Sarısı vardı.
Ya bu pozisyon nasıl gol olmadı?
Tepkiler sürüyor ama itiraz etmeye hiç hakları olmadığı net.
Şansa bakar mısın ya?
İhlalin ciddiyeti konusunda söylenebilecek çok şey var.
Çok güzel de vurmuştum aslında.
Aa sen Lamine engelledin.
Ama sonucu tartışmaya kapalı. Maçın kalan kısmını 10 kişi oynayacaklar. Gerçekten şaşırttılar.
Bana yedi goller.
Kazanmanın eşiğinden döndüler. Lamine Yamal!
Of.
Acele etme, acele etme.
Büyük farkla dışarıda.
Şimdi denemiş olmasını eleştiremeyiz ama biraz zorlama oldu sanki.
Ama acele etmesene defans hücum yaparak alır ki o topu illa.
Kaleciden başarısız bir atış.
Bak.
Evet.
Bak. Bak acele etmedim.
Fran Garcia hızlanıyor.
Mbappe hadi be oğlum.
Hedefini bulamadı. Sola oynadı.
Geldi. Anne kalktı.
Rafinha müdahale edip rakibinden topu kapıyor. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Çok iyi bir hamle yaptı. Hata payı yoktu.
Şansa bakar mısın? Ne güzel vurdum ya.
Anne.
Vinicius Junior sol kanatta tüm hızıyla ilerliyor. Diğer kanada bakıyor. Rafinha koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor. Ve top takıma geri dönüyor.
Gol ya.
Ve müdahale geliyor. Topu karşıladı. İçeri bir göz gezdirdi.
Video bize girelim.
Hayır hayır yapma yapma.
Valverde. Kafa! Bir anlığına tamamlıyor hücumu.
Hadi
Puh.
Evet, böyle dikkatsizce bir hata büyük hasara sebep olabilir. Hem de pres sonucu.
Olamaz ya.
Oğlum.
Dani Olmo
Daniel Medyadan.
hedefini bulamadı.
Ya Allah.
Başarılı savunma ve kötü hücum. Gelişme yok. Evet, top zaman kaybedilmeden ekibe geri dönüyor. Bellingham. Mbappe. Topa ilk kim yetişecek?
Cana bak lan.
Tchouaméni. İyi yolladı.
Rafinha
Kızım gel, kızım gel.
iyi oynadı.
Pas versene lan.
İlerleyecek bir yol buldu.
Pas ver.
Pas versem niye attı?
Faul tehlikeli bir bölgede geldi.
Yine kaçıracak.
Suçunu biliyor. Sarı kart. Yerde kalıyor. Canının yandığı çok belli.
Bırak vereyim.
Arkadaşlar yeneceğim. Burada acımayacağım.
Ha, yenersin.
Ya dur ben çıkacağım.
Yenersin aynen. Çok yenersin bekle. Yenersin.
Dani Olmo.
Gol.
Şiddetli müdahale diye buna derim.
Aynen öyle.
Kararlılıkları için övgüyü kesinlikle hak ediyorlar.
Az önce yaptığım faul değil. Bu mu faul kardeşim benim?
Ama artık başarılı bir girişimin zamanı geldi.
Enfes bir hareket. Kaleye yaklaşıyor.
Vur ya.
Öyle bir geçit yok işte.
Belli ki risk
Geçemezsin
Ya
alacak değil.
oradan. Yavaş gel.
vurmuyor ya.
Şşt.
Lewandowski. Harika performans. Harika bir koşu izledik ama nihayetinde geçit vermediler. Güzel yakaladı. Valverde kabahatinin farkında gibi.
Ve taç Real Madrid.
Evet, ortayı dersin.
Evet, küçük misafirimiz de gelmiş.
Bu kadar basit.
İlk canım.
İkruş Hanım.
Valverde. Rafinha.
Hadi Can.
Baba sen haksızlık yapıyorsun sen bana.
Bu maç böyle bitmemeli.
Baba beni tutman gerekiyor, onu değil.
Rafinha.
Bu maç böyle bitmemeli Can.
Hayır.
Can, bu maç böyle bitmemeli.
Baba ne yapayım?
Yok öyle bilmiyor. Kurtuba baba.
Baba ne yapayım ya?
Mücadele Evet, kaleciler
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
Levan biraz daha vursaydım.
Duran toplarda başarı ihtimalinin yarı yarıya olduğunu düşünüyorum.
Mehmet.
Bu seferki de çok büyük bir fırsat.
Ne yaptın?
Nasıl değerlendirecekler bakalım.
Çok güzel bir şey.
Pas isabetsiz.
Ver artık.
Alayım alayım.
Evet, taraftar beraberlikle yetinmek zorunda kalacak gibi görünüyor ama son bir şans için hala vakit var.
Mbappe hadi.
Ya düş artık.
Ya ne yapıyorsun?
Düş.
Arda Güler.
Hayır Arda ya.
Kendi de epey öfkeli ama en azından teknik adamın takdirini almayı başardı.
Hayır, taş makaslara kalmasın.
Abla var ya.
Dördüncü hakem ilave 3 dakika oynanacağını gösterdi.
Allah.
Vinicius Junior sanırım
Bu maç böyle bitmemeliydi.
Yaparak attı.
Bitmez, bekleyin siz.
Rafinha.
Atakta yaşıyorum, bitmez.
Dani Olmo.
Ya
Tamam, taş kağıt makaslara kaldı.
Maç bitti.
Oh, arkadaşlar yeneceğim.
Futbol sever olarak bakarsak hata olmasa da izlemesi oldukça keyifli bir maçtı.
Arkadaşlar acımayacağım, bu sefer alacağım maçı. Bismillah.
Maç bitti. Düşüncelerin neler?
Maçta olanları düşünürsek bu adil bir skor diyebiliriz.
3-0, 3-2.
İki takım da kazanmak için
Ama
Arkadaşlar kazanan Real Madrid.
döndüğünü gösterdi. Bu da tehlikeli bir oyuna yol açtı.
Ama baba. Baba şey yapıyor.
Bence bu maçın hakkı beraberlikti.
Bu seferlik dostluk kazansın.
Farklı bir sonuçla bitse de kazanan
Ama baba
Hayır.
daha şanslı olduğunu içimizden geçirebiliriz.
Ben dostluk kazanmasını istemiyorum.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Hadi görüşürüz
Kanalımıza üye
Dostluk kazandı
arkadaşlar.
olmayı unutmayın.
arkadaşlar.
Teşekkür etme vakti geldi.
Hadi görüşürüz.
Abone olmayı unutmayın.
Herkese iyi akşamlar.